Üç gündür burada bekliyorum. Şimşeksiz geçen üç gün. Canım arkadaşım, sen benim dünyadaki tek arkadaşımdın. Artık yapayalnızım. Şuna bakar mısınız? Her yer yaratıklarla dolu. Ve yiyecek hiçbir şeyim kalmadı. Yarın yiyecek bir şeyler bulmaya gitmeliyim. Zırhımı da giydim, artık yola çıkabilirim. Ay, şurada yeşil bir şey var. Peşimden geliyor. Hızlı olmalıyım. Örümcek çocuğun sandığında yiyecek bir şey kalmadı. Ama neyse ki bu zırh ve silahlar var. Bunlarla bir şeyler avlayabilirim. Peşimden geliyor mu hala? Çok iyi, bırakmış peşimi. Aa, şurada evler var. Hem de bir sürü. Demek burada başka insanlar da varmış. Hemen oraya gitmeliyim. Belki oradaki insanlar bana yardım eder. İşte geldim. Burası bir köy olmalı. Her yerde eşekler var. Eşekçikler, merhaba. Sizi buraya kim kapattı? Tavuklar da var. Ama hiç insan göremiyorum. Hu hu, kimse yok mu acaba? Şurada birisi var. Merhaba beyefendi. Beyefendi, bana yardım edebilir misiniz? Hiç konuşmuyor. Hı hı diyor sadece. Beyefendi, yardıma ihtiyacım var. Yiyecek bir şeyler var mı sizde? Öyle bakıyor. Başka birini bulsam iyi olacak. Her yeri dolaştım. Burada kimsecikler yok. O sessiz adam dışında. Üf, akşam olmak üzere. Yaratıklar çıkmadan eve dönmeliyim. Şurada bir tavuk var. Onu yakalamam lazım. Çok acıktım. Aa, bir yumurta çok güzel. Teşekkür ederim tavukçuklar. Aslında tavuk etini de çok severim ama... Ay yok yok, yapamayacağım. Size zarar veremeyeceğim. Bu yumurtayla idare edeceğim bugün. O yeşil şey yine peşimde. Ama neyse ki vardım eve. Oh, kurtuldum. Sabahtan beri tek elde edebildiğim bu küçük yumurta. Yarın okey'e tekrar gitmeliyim. Belki başka köylüler gelmiş olur. Çok yoruldum. Artık uyumalıyım.
İşte geldim, buradayım. Ben bu işte ustayım. Ay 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 ay. Sandıktaki altınlar epey azalmış. <laughs> Ama daha bir sürü elmas var. Deadpool gibi bir saf bulursak buradan bir yer satarız. Sandığı yine altınla doldururuz. <laughs> Kocaman çukuru sattım ya. <laughs> Ya da Kuzen Joker'i bir ara göndereyim de Minecraft'ta. Maden kazsın da bulsun altın elmas. O ne ya? Örümcek çocuğun evinden yabancı biri çıktı. Kim acaba?
Bu kim yav? Hem de kız çocuğu. Ne arıyor burada? Çocuğum, bakar mısın buraya?
Aa, Joker, sen misin?
He, o benim de sen kimsin yav? Beni nereden biliyorsun?
Beni tanımadın mı Joker? Ben Yağmur.
Yağmur mu? Yağmur kim yav? Benim tanıdığım tek Yağmur bir araba.
İşte o benim. Minecraft'a gelince insana dönüştüm.
Ne diyorsun sen yav? Minecraft'ta ne işin var senin? Nasıl geldin buraya?
Örümcek Çocuk sayesinde. Harry Potter'dan aldığı iksirleri kullandık, Şimşek'le beraber geldik.
Gerçekten mi? Şapşik McQueen nerede peki?
Şimşek McQueen tuzak kurmak isterken tuzak patladı Joker ve yok oldu. Çok üzgünüm.
Yok mu oldu?
Evet Joker, ben de günlerdir burada aç susuz kaldım.
Yani Şapşik kendini patlattı, sen de onun öldüğünü düşünüyorsun öyle mi? <laughs>
Neden gülüyorsun Joker? Çok mu komik? Hem onun adı Şapşik değil, Şimşek.
Tamam tamam. Bak şimdi cimcime, sana yiyecek bir şeyler vereceğim.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten. Tabii karşılıksız değil.
He, ben de şaşırmıştım zaten.
Benim için yirmi tane altın getireceksin.
Ben nereden bulurum altını Joker?
Nasıl bulacağını göstereceğim. Gel benimle. O sandıktan biraz yiyecek bir şeyler al. Ondan sonracığıma kazma al, kürek al, kılıç al, meşale al.
Ne yapacağım bunları?
Kazacaksın toprağı.
Ben nasıl yaparım Joker?
Çok kolaydır, hiç merak etme. Biraz kazdın mı zaten bir sürü altın bulursun. Bak dönüşte de sana çok güzel bir sürprizim var.
Ne sürprizi?
Söylemem. Dönüşte söyleyeceğim. Ama çok sevineceksin, çok. Dünyalar senin olacak. <laughs> Tamam, o kadar yeter.
Tamam o zaman.
Hadi bakalım kazmaya başla.
Nereye kazayım?
Bana yirmi altın getir de nereyi kazarsan kaz. <laughs> İşte gidiyor. Gelsin altıncıklar. <laughs>
Joker, nereye kazsam acaba?
Bak orası güzel. Zaten biraz kazılmış. Oradan devam et işte.
Tamam.
<laughs>
Araba olmak ne kadar rahatmış. Tek yaptığım şey bir yerden başka bir yere gitmek. İnsan olmak çok zormuş. Yiyecek bul, yaratıklarla uğraş, çukur kaz. Üf, hepsi çok yorucu. Joker hemen bulursun demişti. Ama saatlerdir kazıyorum. Daha hiçbir şey bulamadım. Aa, galiba bir şeyler buldum. Bunlar altın mı? Yaşasın, altın buldum. Hemen toplayayım.
Me, me diye bayılıyor çiftliğinde Ali Baba'nın. İşte geldim. Üf, Deadpool'a yaptığım ev ne hale gelmiş.
Bunu kim yaptı bir türlü bulamadık. Minecraft'ta esrarengiz kişiler dolaşıyor galiba. Neyse ki insaflıymış. İşte şu evin tamamını da yok edebilirdi ama sadece birazını yok etmiş. <laughs> Şimdi ben bu yeri tekrar tamir edeyim de. Deadpool de bu tuzaklara hemen kanmış. Hmm, her yere tuzak koymuş adam. Ama onun suçu yok ki. Ben olsam ben de kanardım.
Altı tane altın buldum. Başka da bir şey çıkmadı. Yoruldum artık. Bu da ne? Ne kadar güzel. Yoksa bunlar elmas mı? Yaşasın, biraz da elmas buldum galiba. Evet evet, bunlar Joker'in sandığında da vardı. Bunlar kesinlikle elmas. Ne kadar güzeller.
Her yer delik olmuş arkadaş. Şu deliği kapatmakla başlayayım işe. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde zürafası var. Zürafa nasıl ses çıkarıyordu ya? Hmm, afalladım.
Örümcek çocuk değil mi o? Yağmur'un girdiği deliği kapatıyor. Kızı gömdü toprağın altına yav. <laughs> Çocuk, çocuk.
Hı? Aa, Joker amca sen de mi buradaydın?
Evet çocuk, gel bakalım buraya.
Geliyorum Joker amca.
Ne yapıyorsun bakalım? Niye geldin Minecraft'ta?
Deadpool'a yaptığım evi tamir etmeye geldim Joker amca. Birisi onun evini patlatmış. Deadpool'a da çok acayip tuzaklar koymuş. Deadpool sinirden deli yiyor, deli yiyor.
Deadpool zaten deli yav.
Bunu yapanı bulursam çok fena olacak diyor.
Ben yaptım. <laughs>
Ne? Sen mi yaptın Joker amca? Neden?
Ama Deadpool başlattı. Benim evimin merdivenine tuzak kurmuş. Merdivene basınca havaya uçtum.
Abo!
Ay, ne oluyor ya? Ödüm koptu.
Joker amca! Senin merdivene tuzağı ben kurdum Joker amca. Deadpool'un suçu yok.
Ciddi misin? Neden yaptın bunu?
Yaratıklar için koymuştum Joker amca. Oraya koydum denemek için. Ama sen gelmişsin üstüne basınca da uçmuşsun havaya.
<laughs> Deadpool'la boşuna mı uğraşmışım o zaman?
Evet Joker amca. Kusura bakma emi. Gerçekten yaratıklar için koymuştum ben o tuzağı.
Tamam çocuk, önemli değil. Yanlış kişiden intikam almışım. <laughs> Ama olsun, ne yapalım? Deadpool'dan özür dileriz artık.
Joker amca, Yağmur ablayla Şimşek Minecraft'ta gelmişti, onları gördün mü?
Cimcimeyi gördüm. Biraz önce o senin kapattığın delik var ya, işte oradan girdi. Altın arıyor.
Ne? Altın mı ayıyor? Eyvah! Deliği kapattım ben de. Nereden bulacak çıkışı?
Ya ne korkuyorsun? Başka yerden kazar çıkar.
Peki Şimşek nerede Joker amca?
Görmedim şapşik mapşik.
Tamam o zaman Joker amca, ben Yağmur ablayı bulmaya gidiyorum. Acele gitmem lazım, hoşça kal.
Tamam hadi git bakalım.
Hemen gitmem lazım. Yazık ya, Yağmur ablayı toprağın altına gömmüşüm. Neredeydi o delik? Şuralarda bir yerdeydi. Şuralardan kazayım.
Şu işe bak. Deadpool'a boşu boşuna tuzak kurmuşum ya. <laughs> Ama olsun. O da benim arabamı patlatmıştı. <laughs> İyi olmuş.
Altı tane altın, altı tane elmas buldum. Joker yirmi tane altın istemişti. Ama elmas daha değerli. Herhalde bunları kabul eder. Artık buradan çıkmak istiyorum. Çok bunaldım. Hadi ama neden dökülüyor bunlar? Çıkmak istiyorum artık. Oh, dünya varmış. Nihayet yüzeye ulaştım. Akşam olmuş. Yaratıklara görünmeden eve gitmeliyim. Joker'le de sabah görüşürüm artık. Her yer yaratık dolu. Ne yapacaksınız? Beni yiyecek misiniz? Başka işiniz yok mu sizin? Neyse ki eve yakın bir yerden çıktım. Ay, ne yapıyorum ben? Ok attım kapıya. Oh, bugün de böyle geçti. O kadar yoruldum ki hemen yatıp uyumalıyım.
Geldin mi cimcime? Neler getirdin bakalım?
Altı tane elmas, altı tane altın getirdim Joker.
Demek öyle. İyi, güzel. Hadi koy bakayım sandığa. Aldığın malzemeleri de koy.
Hepsi tamam. Haydi sürprizi söyle şimdi.
Tamam, söylüyorum. Hazır mısın?
Hazırım, hazırım.
Örümcek çocuk geldi. Seni arıyor.
Ne? Gerçekten mi?
Evet, seni buradan çıkaracak.
Hmm, buna pek sevinmedim aslında. Şimşek'in olmadığı dünyada ben ne yapayım ki? Ben de burada ömrümün sonuna kadar yaşarım. O benim dünyadaki tek arkadaşımdı.
Sürpriz buydu cimcime. Sevineceğini düşünmüştüm ama. Hmm, bak sana bir sürprizim daha var. Ama söylesem mi bilmiyorum.
Haydi söyle bakalım Joker. Söyle de gideyim artık.
Şimşek var ya, ee, seni çok seviyor. Sen onun en iyi arkadaşısın.
Evet biliyorum Joker. O da benim en iyi arkadaşımdı.
Tamam hadi git artık. Hiç sevinmedin yav.
Nasıl sevineyim? Şimşek yanımda değil ki artık. Gidiyorum ben.
Peh.
Örümcek çocuk beni Minecraft'tan çıkarabilir. Ama buradan çıkmak istiyor muyum artık emin değilim. Ay yeşil şey. Patladı. Merdivenler havaya uçtu. Ucuz kurtuldum.
Ya ne oluyor ya? Ne oldu?
Yeşil bir yaratık patladı.
Creeper. Ya bunlar da iyice azıttı ha. Gece çıktıkları yetmiyormuş gibi artık gündüz de çıkıyorlar. Hepsini zehirleyeceğim bunların ya. Bu merdivenin de çekmediği kalmadı kardeşim. Patlayıp duruyor.
Joker.
Efendim.
Ben ne yapacağım Joker? Bu dünyada kimsem kalmadı.
Ya eh, benim de bu dünyada kimsem yok. Yarım akıllı kuzenim dışında tabii. Eh, bak şimdi sana çok güzel bir haber vereceğim.
Bir sürprizin daha mı var?
Evet ama bu en güzel sürpriz.
Tamam Joker, hadi söyle bakalım.
Şimşek ölmedi cimcime.
Nasıl ölmedi? Patladığını gördüm Joker.
Beni dinle cimcime. Minecraft'ta ölmek diye bir şey yok. Tamam ölüyorsun ama sadece mekan değiştiriyorsun. Başka bir yerden yeniden canlanıyorsun.
Gerçekten mi? Şimşek hayatta mı yani?
Evet hayatta.
E neden bana bunu söylemedin?
Ya orasını karıştırma bak söyledim işte.
Yaşasın! O kadar sevindim ki senin için yüz bin tane altın toplayabilirim Joker.
Yok istemez. Haydi sen git şimdi. Örümcek çocuk seni arıyordur.
Tamam Joker, çok teşekkür ederim. Sen çok iyi bir insansın.
Tabii iyi bir insanım.
Peki Şimşek nerede şimdi?
Ne bileyim cimcime. Bir yerlerden çıkıp gelecektir merak etme.
Tamam Joker, gidiyorum ben.
Bana bir iyilik borçlusun ha unutma.
Tamam Joker, hiç merak etme sen. Yaşasın! Şimşek iyiymiş. Herhalde burayı arıyordur. Yaşasın, o kadar sevinçliyim ki şu yaratıklar bile sevimli görünüyor gözüme artık. Burada bekleyeyim. Hem Şimşek hem örümcek çocuk buraya gelecektir.
O kadar sevindi ki uça uça gitti kız yav. Haklı tabii. Örümcek adam, örümcek çocuk, şimşek, cimcime birbirlerini ne kadar seviyorlar. Hiç beni seven böyle dostlarım olmadı. Dünyadaki tek arkadaşım yarım akıllı kuzenim. Of, duygulandım bak şimdi.